Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda buradayım ve deneme oyunu oynayacağız. Bu yüzden kısa olacak ve karşınızda benim. Bunlar benim büyük klonlarım arkadaşlar. Benim gittiğim yerler <coughs> hareket ediyorlar. He, bu arada arkadaşlar, siz şeysiniz değil mi? Bakın. Evet arkadaşlar. Siz şeysiniz değil mi? Artık siz yani bakın arkadaşlar, bakın sahip olabiliyormuş. İstediğimiz klona geçip ya da gerçek karaktere sahip olabiliyoruz, onun karakterine. Ve bu çok güzel, elbette sahip oluyoruz. Ve işte neden beni itiyorsun kardeş? Aha. Kıskan.